<clears throat> Evet, canlı yayındayız tekrardan. Şu navigasyonu falan bir ayarlayalım hemen. Evet. Şimdi internetimiz bitti bizim. Benim internetim sınırlı değilmiş. Sınırsız değilmiş. Tekrar internetimi düzelttim. Bu arada biz Avusturya'ya geldik. Avusturya'dayız. Vinyetemizi aldık. Avusturya ve Slovenya vinyetemizi aldık. Fişi de burada işte. Cama yapıştırmalı değil benimki. Otomatikmiş. Araç plakasını yazdım. Şöyle upuzun bir fiş verdi. Avusturya ve Slovenya 10 günlük vinyete 24.90 tuttu. 24.90, evet, şurada yazıyor işte. 24.90. İkisi birden 24.90. Umarım teknik bir sorun olmaz. Yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. İnanılmaz bir kalabalık var. Ben bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmiyordum. Bakın şöyle bir açayım. Bakın kuyruğu görüyor musunuz? Acayip bir kuyruk var. Bunlar hep şimdi vinyete almak için bekliyorlar. Bakın orada yazıyor. Vinyete Kauf diyor. Vinyeten Verkauf. Evet, tırlar mırlar bakın Sultan Tur. Türkiye'den gelen tırlar. İşte burada yatıyorlar, matıyorlar. Kaçak et kesenler var falan filan işte. Neyse. Biz navigasyonumuzu açtık. Arabamızı çalıştıralım. Devam ediyoruz. Işıkları söndüreyim. Evet. Gelelim geri geri yavaş yavaş. Gelen giden var mı? Yok. Çok kalabalık ya. Acayip kalabalık ya. Şimdi burada şey var arkadaşlar. Ben videonun başında söylemeyi unuttum onu. Ostern. Yani yumurta bayramı. İnsanların 4-5 gün tatili var. 4-5 gün tatil olduğu için işte Almanya zaten biliyorsunuz işte insanlar çalışmaya geliyor. Çalışıp parayı cebine koyup millet memleketine, ailesinin yanına tatile gitmenin peşinde. Zaten ben de o yüzden bu tarihte. Ulan bunlar ne biçim park etmişler, salak gibiler ya.
100 metre sonra keskin sola dönün.
Tamam canım, teşekkür ederim. 100 metre sonra. Evet bakın buradan görüyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi sonra keskin sola dönün.
Buradan Avusturya'ya girdik şu an. Giriyoruz. Girdik, hayırlı olsun.
Avusturya'ya girdik. Nereden gideceğiz ya biz?
Sola dönün.
O nasıl bir sola dönme?
9 kilometre düz devam edin.
Tamam, devam ederiz de. Bu nasıl bir yol ya?